Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ayşe Küsgün. Süslü Tilki'nin part 1'inde gövdeyi yapmıştık. Şimdi diğer parçalara başlıyoruz. Kollardan başlayalım. Siyah ipimiz ile Alize Coton Gold başlıyorum. Sihirli halka içerisine, sihirli halka şu şekilde. Şimdi bu halkanın içine 6 tane sık iğne alarak kola başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. İkinci sıradayım. İkinci sırada 6 tane artırmayı ard arda yapacağım. Her sıraya çift batıyorum. 1, 2, 3, yine aynı yere 4, 5 bir sonraki ilmeğe, yine aynısına 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. İkinci sırayı tamamladık. Üçüncü sıradan 8 de dahil 9. sıraya kadar 12 sık iğne siyahla devam ediyoruz. Üçüncü sıradayız şimdi. Eksiltme ya da artırma yapmadan her sırada 12 sık iğne devam ediyorum. 9. sıraya gelene kadar 8 de dahil her sırada 12 sık iğne devam ediyoruz. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şimdi her sırada 12 sık iğne örerek 9. sıraya geldik. 9. sırada sarı ipe geçeceğiz. 9'dan 19'a kadar, 19'da dahil sarı iple her sırada 12 sık iğne örerek tamamlıyoruz. Sarı ipimize geçelim. 9. sıraya başlıyorum şu an. 20. sıraya gelene kadar 19 dahil her sırada eksiltme ya da artırma yapmadan 12 sık iğne devam ediyoruz. 9'dan 20. sıraya gelene kadar her sırada eksiltme ya da artırma yapmadan 12 sık iğnemizi tamamladık. Kollarımıza elyafı da koyacağız. Kolun tamamını elyafla doldurmuyorum. Şu kadar, bir parmak kadar boşluk kalıyor.
Şimdi ön tarafı ve arka tarafı birleştirip kolu bitiriyorum, kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 kapattım. Sonuncusunda sık iğne almadım. Direkt kapattım şu şekilde. Aldım ve çektim. Kolumuz tamam. Kolu tamamladık. Şimdi bacak için başlıyoruz. Ayakları için sihirli halka içerisine 6 sık iğne ile başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. İkinci sırada her sıraya, her ilmeğe artırma yaparak 12 sık iğne elde edeceğiz. Her sıraya çift batıyoruz şimdi. 1, 2, ikinci ilmekteyim. 3, 4, üçüncü ilmekteyim. 5, 6, ve sonuncusundayız. 11 ve 12. İkinci sıramız bitti. Üçüncü sırada bir artırma, bir sık iğneyi 6 kez tekrarlayıp 18 sık iğne elde edeceğiz. Bir artırma, bir sık iğne. Bunu 6 kez tekrar ediyorum. 2, 3, 4, 5 ve son. Bir artırma, bir sık iğne. Şu anda toplamda 18 sık iğnemiz oldu. Üçüncü sırayı bitirdik. Dördüncü sıradayız. Dördüncü sırada bir artırma, iki sık iğneyi 6 kez tekrarlayıp 24 sık iğne elde ediyoruz. Bir artırma, ardından 2 sık iğne. Bunu 6 kez tekrar ediyorum. Dördüncü sırayı tamamladık. Beşinci sıradayız. Eksiltme ya da artırma yapmadan 24 sık iğne devam ediyorum.
ve 24. 5. sırayı tamamladık. 6. sırada bir eksiltme, 2 sık iğneyi 3 kez tekrarlayıp ardına da 12 sık iğne elde edeceğiz. 21 sık iğneye düşüyoruz. Yani bir eksiltme, ardına 2 sık iğne. 1, 2. İkinci eksiltme ve ardına 2 sık iğne. Üçüncü eksiltme, yine ardına 2 sık iğne ve 12 sık iğne yapıyoruz arkasına. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. Yine eksiltme yerine geldik şurada. Bir eksiltme. Şimdi 7. sıraya geçiyoruz. 18 sık iğneye düşeceğiz. Yine eksiltme yerindeyiz. Bir eksiltme. Biraz önce 2 sık iğne yapmıştık eksiltmenin arkasında. Şimdi bir sık iğne yapıyoruz. Bu ilki. İkincideyiz. İkinci eksiltme ve ardına bir sık iğne. Yine eksiltme yerindeyiz. Üçüncü eksiltme ve ardına bir sık iğne. Şimdi 12 sık iğne yapacağız arkasına da. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. 7. sıramız da bitti. Şimdi toplamda 18 sık iğnemiz var. 7. sırada ne yaptık? Bir eksiltme, bir sık iğne. Bunu 3 kez tekrarlayıp arkasına da 12 tane sık iğne yaptık. 18 sık iğneye düştük. Şimdi 8. sıradayız. 8. sırada eksiltmeleri ard arda yapıyoruz. Aralarında sık iğne olmayacak. Bunu 3 kez yapıyoruz. Yani 3 eksiltme arka arkaya. Ardına da 12 tane sık iğne ekliyoruz. 8. sıradayız. İlk eksiltmem. Ardına ikinci eksiltmem. Buraları biraz sıkarak yaparsanız daha iyi olur. Ve üçüncü eksiltmem. Ardına yine 12 tane sık iğne ekliyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. Toplamda 15 sık iğnemiz var şu an. 9. sıradan 12. sıraya kadar 15 sık iğne devam ediyoruz. 12'de dahil. Eksiltme ya da artırma yapmadan yine siyah ipimizle, belirteçiniz varsa belirteç koyabilirsiniz. Eksiltme ya da artırma yapmadan 15 sık iğne devam ediyorum. 9'dan 13. sıraya gelene kadar 12 dahil her sırada 15 sık iğneyi bitirdik. Şimdi sarı ipimize geçiyoruz. 13. sıradan 25 de dahil 25. sıraya kadar, 26. sıraya kadar eksiltme ya da artırma yapmadan bacağımıza devam ediyoruz. Sarı ipe başladık. Eksiltme ya da artırma yapmıyoruz. 13. sıradan 25. sıraya kadar bacağı da tamamladık. 13'ten 25. sıraya kadar her sırada 15 sık iğneye devam ettik. Şimdi kapamamızı yapıyoruz şu şekilde. Önden ve arkadan alıyoruz. Bir sık iğne. Önden, arkadan ve sık iğne. Yine bir parmağa gelene kadar boncuk elyaf doldurdum içine. Ve sonuncusunda sık iğne almadan direkt alıyorum ve çekip kapatıyorum. Bacağımız da tamam. Tilkimizin bacağını ve kollarını tamamladık. Bir sonraki videoda kulağını, burnunu ve kuyruğunu anlatacağım. Fırfırını ve motifi daha önceki videolarda anlatmıştım. Kartlara sabitleyeceğim. Sağ üst köşeden tıklayıp onlara gidebilirsiniz. Bir kez daha anlatmayayım dedim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi lütfen unutmayın. Keyifli örün, hoşça kalın.